Bugün hava nasıl?
Çok güzel yani, eğlenceli. Böyle huzur var sanki burada.
Hı hı.
Evet.
Bugün buraya geldin sen de arkadaşlarınla.
Evet, eğleniyoruz ya, güzel yani. Güzel park. Ya bugün hava 30 derece, yazdan kalma bir gün var ya, hava çok güzel. <laughs>
Tamam. Gerçekten çok güzel hava.
Niye? Hava güzel diye demek ki. Ruhum yani çok mutluyum yani.
Şu arayabilirsiniz her zaman. Koromuz için de ayrıyeten habere gelin.
Tabii de çok fazla
Sakla o zaman elinle.
Bugün hava 30 dereceyi buldu termometreler. 30 dereceyi gösterdi.
Evet, çok güzel. Tam sevdiğim bir hava. Bayıldım, bayıldım. Şu anda ATV Yaşam'a gidiyoruz. Oradan erken çıktık. Dedim arkadaşlar gel şöyle bir dolaşalım dedim. Ben böyle yeşili çok severim, böyle açıklık yani. Keşke böyle devam etse ya.
Aslında yağmur yağsa da iyi de.
Şu hava var ya, böyle devam etse ben bayılıyorum. Yani şu havaya bayılıyorum, bugünkü hava. Ne sıcak ne soğuk, çok güzel, harika.
Vallahi hava güzel. İçeride hani hep kapalıydık. Çıktık dışarı, güneşi işte vitamini.
Ben biraz sahile gittim arkadaşlar.
<laughs> Koromuz vardı.
Dedim hadi gel çıkalım.
Koroya gitmeden buraya geldik.
Oraya gideceğiz şimdi birazdan.
Biraz burada duralım, sonra koroya gideceğiz.
Normalde bu aylarda aslında hep yağmurlar olurdu.
Evet, evet.
Alışıktık ama bugün 30 dereceyi bile gördü termometre.
Evet, bu hafta hep öyle.
Harika demek düşünüyorum ben.
Hı hı.
Şubat'ta başlar artık.
Televizyona çıkartacağız.
Abi vallahi abi. Vallahi Vallahi mi?
Güzel oynayın ama. Evet.
Bana penaltı yaptın, penaltı. Minik Galatasaray yap. Abi minik Galatasaray yap. Minik Galatasaray yap. Emre.
Ama bir pantolon aldım yani. Sadece bunu geçtim.
Emre hadi gel.